Mınış'ı bulalım bakalım. Mınış nerede? Yine nerelere gizlenmiş? <laughs> Ne yaptın sen böyle kattın karıştırdın buraları? Sabah saatleri pek şımarır bu saatlerde. Halıyı da ta oradan almış. Katlamış. Üstünü örtmüş. Nasıl beceriyorsa bunları ben yapmıyorum yani bakın. Onu da belirteyim yani. Benim yaptığım falan düşünmeyin. Ama nasıl katlamış acaba? <laughs> Yaramaz çocuk. Hah, bir de patisini yalar. Ne yapmışsın acaba? Nasıl yapmışsın? <laughs> Allah'ım. Allah'ım şuna bak ya. Çıktın mı artık? Ha? Çıktın mı tamamıyla? Yok, girer çıkar artık oynar böyle. Bak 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 bak. Bak yaramaza bak. Bak yaramaza bak. Ha. Katladığın gibi aç hadi, aç orayı aç.